Herkese merhaba. En basit görünen oyunlar bile kendi tarihleri, kuralları ve sırlarıyla çok yönlü dünyalara sahipler. Bazen yapımcılar bu sırları açıklıyor, bazense hayranlar her şeyin en ince ayrıntısına kadar inmeyi başarıyor. Bugünkü videomuzda büyük ihtimalle bunu bana neden yaptın diye bağıracaksınız. Bu yüzden oyunlar hakkında bazı inanılmaz teorileri öğrenmeye hazır olun. Belki işlerinde sizin favori oyunlarınızdan biri de vardır. Hadi başlayalım. Half-Life. Pekala, hadi karar verelim. Hev Neville'ı affetmeli miyiz, affetmemeli miyiz? Bir yandan yıllardır Half-Life'ın üçüncü bölümünü bekliyoruz. Ve sonunda belki torunlarımız bu oyunu oynayabilir. Bir yandan da gayet güzel bir oyun olan Alyx yayınlandı. Ancak asıl soruya hiçbir zaman cevap bulamayacağız. G-Man kim? Birçok insan yeni oyunda bu karakterin gizeminin açıklanmasını umdu. Ancak yaratıcılar kafamızı daha da çok karıştırdı. Hayranlarsa kendi teorilerini üretti. Pekala, bu teorilere göre insan görünümüne rağmen G-Man bir uzaylı. Bu formda insanlarla iletişim kurması daha uygun olduğu için insan kılığında geziyor. Oyundaki bir nokta bu teoriyi destekliyor. Bu kısımsa ilk oyunda karşımıza çıkıyor. Nihilent'in Gordon'a G-Man'in insan olmadığını söylediğini hatırlamıyor musunuz? Diyelim ki bu müthiş adam uzaylı bir bürokrat. Çalışanları kim o zaman? Fall Guys. Bir düşünün. Bazı insanlar gerçekten de Fall Guys'ın beş yaşındaki çocuklar için yapıldığını zannediyor. Onlara bakmayın. Belli ki bu yılın en iyi büyük çatışma oyununu oynamamışlar. Onlara kulak asmak yerine bir tartışalım. Bu jöle adamlara en son aldığınız kostüm neydi? Ya da küçük yaratıklar jöleden çok fasulyeye mi benziyor? Her neyse. Bizim öğrenmek istediğimiz bu komik kıyafetlerin altında nasıl bir yaratık olduğu. Oyunun kıdemli konsept sanatçısı Tudor Morris'e bu soruyu sormak belli ki kötü bir fikirdi. Çünkü bize söylediği şey şu. Bu karakterler bir metre seksen üç santim boyunda ve kıyafetlerin içinde insan kafatası olan korkutucu bir iskelete sahipler. İşte burada kendiniz görebilirsiniz. Temel olarak Morris bize bunun bir şaka olduğunu ya da gerçek olduğunu seçeceğimiz iki seçenek verdi. Hadi ilkini seçelim. Özellikle de hayranların çok daha ilginç bir teorisi varken. Fall Guys'lar aslında içinde oturan kişi ya da Kirpi Sonic tarafından kontrol edilen robotlar. Belki de oyunun ana konsept sanatçısı Ash Kerens'ı dinlesek daha iyi olur. Ash, karakterlerin komik bacaklardan, tutkudan ve takım ruhundan oluşturulduğunu düşünüyor. Sizce de bu anatomi onlara daha çok uymuyor mu? Rocket League. Tabii ki tüm Rocket League oyuncuları sahada neler olduğuna odaklanıyor. Ancak yine de ayakta dikilen yumurtaya benzer hayranları fark edebilirsiniz. İlk başta yaratıcıların her bir hayranı çizmek için çok tembel olduğunu düşünmüştük. Ancak ne olsa beğenirsiniz. Tüm Rocket League evreninde bu tarz canlılar yaşıyormuş. Kanıta mı ihtiyacınız var? Hiç sorun değil. iki bin on yedi yılının sonbaharında yeni sonbahar temalı saha kullanılmaya başlandı. Burada dolaşan herkes oyunda ilginç detaylar fark etti. Şu billboard'a bir bakın. Sizce de buradakiler Mitchell ve tayfasındaki kişiler değil mi?
Üstelik çok da şüpheli görünüyorlar. Hayranlar da müzisyenler de bunlara benziyorsa o zaman sonuç çok net. Yumurta şeklindeki insanlar aynı zamanda arabaları da kullanıyor. Umarız bir gün daha çok detay öğrenebiliriz. Örneğin elleri olmadan nasıl araba sürüyorlar ve yüzlerindeki kıllar nereden çıktı? Minecraft. Bloklarla dolu bir evren nasıl bu kadar garip ve çılgın hayran teorileri doğurabilir? Görünen o ki her şey oyunun ölçekleriyle ve oyuncuların yaratıcılık konusunda neredeyse tamamen özgür olmalarıyla ilgili. Her iki durumda da Minecraft hayranlarının fantezisi inanılmaz. İşte kendiniz görün. Bazıları sarmaşığın evrim geçirmiş bir domuz olduğuna inanıyor. İddiaya göre geliştiriciler bir domuz modeli yaratırken yanlışlık yaptı. Ancak daha sonra formu o şekilde bırakmaya karar verdiler. Yeşil yaratık çevreyle uyumlu olmayı öğrendi. Görünen o ki kalabalık, sürü ve patlamalar bu canlının görünüşünden ne kadar mutsuz olduğunu göstermek içinmiş. Şimdi dudaklarınızı daha da uçuklatacak bir şey söyleyeceğiz. Bir teoriye göre tüm Minecraft evreni aslında Steve'in rüyası. Aslında oyunun yaratıcı modu da saydam bir rüya olarak düşünülebilir. Çünkü sadece onların insanları nesneler yaratabiliyor ve uçabiliyor. Buna ekleyebilecek hiçbir şeyimiz yok. Ancak Christopher Nolan bu fikri Inception'ın ikinci bölümü için not etse iyi olurdu. Among Us. İzleyicilerimizden biri daha önce hiç Among Us'ı duymamış gibi görünüyor. Hadi onu bulalım. Imposter o olsa gerek. Şaka bir yana bu basit grafikli oyun internette bir sansasyon haline geldi. Bunun sebebi de genel olarak oyunun gizemli atmosferi. Bu uzay kıyafeti giyen adamlar da kim? Imposterlar nereden geldi? Bizden ne istiyorlar? Pekala, hayranların bu konuda birkaç teorisi var. İlk olarak oyundaki cüzdanda görünen fotoğrafı hatırlayın. Bu fotoğrafta üç karakter görünüyor. Sanki bir aile fotoğrafı gibi, değil mi? Yeşil kıyafetli olan en uzun boylu kişi baba olmalı. Daha kısa turuncu kıyafetli olan anne, mavi kıyafetli olan da çocuk olmalı. Şunu da eklemeliyiz ki karakterler gelişmiş teknolojiye ve garip bir vücut şekline sahip ve bu yaratıkların evi olan gezegene uçtukları çok açık. Peki ama bu imposter istilasının nedeni ne? Birçok hayran imposterları The Thing filmindeki canavarlara benzetiyor. Bu filmdeki canavar şekil değiştirebiliyor ve sinsice davranabiliyordu. Siz de ondan kaçmaz mıydınız? Yine de birkaç canavar uzay gemisine girmeyi başardı ve sizin göreviniz onları bulmak ve gemiden atmak. Uncharted ve Last of Us. İsterseniz Last of Us mı yoksa Uncharted mı daha iyi tartışmayalım. Onun yerine bu güzel tasarlanmış evrenlere bir bakalım. Ya da bir evrene. Birçok şey bu iki oyunun evreninin tek evren olduğunu işaret ediyor. Hadi iki bin on bir yılına geri dönelim.
Uncharted üçü oynuyorsunuz ve bir gizli mesaj fark ediyorsunuz. Bir gazete makalesinde korkunç bir mantar hastalığından bahsediliyor. Bu mesaj ancak üç yıl sonra Last of Us'ın yayınlanmasıyla anlam buluyor. Bu oyunda insanlık mutasyona uğramış tırtıl mantarı hastalığına yakalanıyor. Peki bu oyun Nathan Drake'in evreninin kıyamet sonrası versiyonu mu? Kesinlikle. Çünkü Last of Us Part ikide Drake'in yüzüğünü bile buluyorsunuz. Çok fazla üzülmeyin ama büyük ihtimalle oyunlar arası geçişi hiçbir zaman göremeyeceğiz. Tüm teori Uncharted dördün ve Uncharted Kayıp Miras'ın hikayesinde patladı. Bu oyunlar iki bin on beş ve iki bin on altı yılında yayımlandı ancak oyunların hikayesinde başlayan bir pandemi yok. Dolayısıyla zaman örgüsü bozuldu ve yalnızca aynı evrende değişen gerçekliklerden bahsedebiliyoruz. O zaman neden bu sürpriz mesajlarla kafamızı karıştırdılar? Tabii ki oynanabilirliği daha eğlenceli yapmak için. G T A beş. G T A beşteki gizli mesajlarla aranız nasıl? Her birini bulabildiniz mi? Yorumlar bölümünde bize ne kadar ilerlediğinizi söyleyin. Bakalım kim tüm gizli mesajları bulmuş? Bu arada Gordo Dağı'ndaki hayaletin sırrını ortaya çıkarabildiniz mi? Eğer hala bunu yapmayı umuyorsanız o zaman kulaklarınızı tıkayın. Eğer gerçeği öğrenmek için sabırsızlanıyorsanız o zaman rahat olabilirsiniz. Gece yarısında ürkütücü hayalet kanla Jock yazılmış kayanın yanında ortaya çıkıyor. Aslında oyunda bu isimde bir karakter bulunuyor. Jock Craney eskiden tutkulu bir dublör olan bir politikacıydı. Peki bunun anlamı ne? Sonora Beacon gazetesine bir bakın. Gazetede bu adamın karısı Jolene hakkında yazılmış bir makale bulacaksınız. Tahmin edebileceğiniz gibi Jolene Jock'la kavga ettikten sonra El Gordo deniz fenerinin yanındaki uçurumdan düştü. Ancak Jock kanıt yetersizliğinden dolayı ceza almadı. Jolene'in ruhu her gece bize gerçeği söylemek için dağda görünüyor. Gerçeği öğrendikten sonra oyunda görünmeyi bırakacak mı merak ediyoruz. Super Mario. Prensesi serbest bırakmak için yarım gününüzü Mantar Krallığı'nda seyahat ederek geçirdiniz. Yüzünüzdeki teri silin ve Mario ve Peach'in sakince tenis maçı oynadıkları şu oyuna bakın. Daha önce kafanız hiç bu kadar karışmış mıydı? Belki de dünyadaki binlerce çocuk bunu gördükten sonra iyiliğe ve adalete olan inancını kaybetmiştir. Eğer onlardan biriyseniz o zaman bunları düzeltmenin zamanı geldi. Mario'nun yaratıcısı Shigeru Miyamoto şimdi size her şeyi açıklayacak. Hayranlar Miyamoto'ya çok açık bir soru sordu. Bu ne böyle? Miyamoto ise bunun çizgi roman ve çizgi film arasında yolculuk yapan ve farklı rolleri tekrarlayan eski bir çizgi roman karakteri olduğunu söyledi. Miyamoto'ya göre oyun serisindeki karakterler onlara çok benziyor. Hatta bu karakterleri büyük bir aile ya da tam olarak bir grup oyuncu olarak görüyor. Bunu hayal edebilirsiniz çünkü bu oyunda kendinizi gerçekten de rol yapan oyuncular gibi hissediyorsunuz. Kabul etmeliyiz ki karakterler son derece ikna edici performanslar sergiliyor.
Pokemon. Tabii ki hala en az beş Pokemon'un ismini söyleyebilirsiniz ve Pikachu'nun gezegenimizde uzak bir yerde olduğunu hepimiz biliriz. İşte karşınızda az bilinen bir gerçek. Bir teoriye göre Pokemon Red ve Blue kanlı bir karşılaşmadan sonra yetişkinliklerin yok olduğu bir yerde geçiyor. Bu beklenmeyen bir hikaye, değil mi? Ancak fanlar bu hikayeyi çok ikna edici bir noktaya getirdi. Bu teoriyle ilgili ilk tartışma Kanto'da hiç orta yaşlı insanın olmaması hakkında. Şehirde yalnızca yaşlı insanlar ve çocuklar var. İkinci tartışma ise mekanların daha çok spor salonu ve hastane odaklı olması. En önemlisi ise Üst Teğmen Surge'den geliyor. Savaşta çok uzun süre hayatta kalamayacağın belli. Sana söylemeliyim ki elektrik Pokemon'u savaşta hayatımı kurtardı. Şimdi ise hayatta kalanlar bir sonraki savaşa hazırlanmak için sıkı çalışmalı. Pokemon evreninin bu kadar acımasız olabileceğine inanabiliyor musunuz?